Merhabalar. Eğitim haberleriyle Avrupa'dayız. Eğitime Dair kanalına hoş geldiniz. Tabi araya tatil girmesi hasebiyle diyeyim, ben de tatile çıktım, ailemin yanına geldim. O yüzden arka planı değişmiş olarak bulabilirsiniz. Ama içeriklerimiz tabii ki de kaldığı yerden devam ediyor. Avrupa'nın eğitim haberlerine baktığımızda ilk olarak karşımıza Estonya'dan dört haber, İsviçre'den bir haber, Belçika'dan iki haber, Avustralya'dan bir haber ve son olarak Slovakya'dan da bir haber bizlerle beraber olacak. Haberleri geçmeden önce Avrupa özelinde baktığımızda özellikle haberleri PISA sınavında O E C D ortalaması üstünde seyreden ve başarı göstermiş ülkelerin haberlerini incelemeye çalıştım. En azından onların günlükte nasıl problemleri var, ne gibi dertleri var bunları göreceğiz. Estonya'nın ilk haberiyle başladığımızda Estonya'nın bilim insanlarının kendi eğitim sistemlerini incelediğini görüyoruz. Bu bizim için aslında çok da fayda sağlıyor. Yaptıkları vaka çalışmasını kitaplaştırarak Yükseği Hedefleyin ve Çok Çalışın isimli bir kitap olarak yayınlamışlar. Estonya kendi eğitim sisteminin başarısını aslında beş temel faktöre indirgiyor. Bunlardan birincisi tarihsel ve kültürel etkiler. Estonya'nın tarihine baktığımızda anlı şanlı büyük bir devlet kurduklarını görmüyoruz. Ya da çok büyük paralar kazandıklarını söyleyemeyiz. Ama basit düzeyde yeraltı madencilikleri yaparak ve ticaret üzerinden para kazanmışlar ve bunun üzerinden de hukuk sistemlerini, eğitim sistemlerini önemsemişler, liyakatı önemsemişler ve herkes işini güzel ve iyi niyetli bir şekilde yapmaya çalışmış. Bu durumun aslında Estonya için bir kültür haline geldiğini söylüyorlar. Tarihine baktığımızda Alman işgaline de uğramış, Rus işgaline de uğramış ve farklı kültürlerin eritildiği bir pota olduğunu da biz burada görebiliyoruz. İkinci faktöre baktığımızda eğitime toplumun her kesiminden yüksek bir destek verildiğini görüyoruz. Eğitim toplum tarafından önemseniyor, önemli kılınıyor. Eğitimle uğraşan herkesin önemli bir iş yaptığı biliniyor ve büyük bir izzet ikram gösteriliyor aslında. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaptıkları eğitimdeki köklü değişimse bizim üçüncü faktörümüzü oluşturuyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaptıkları bu değişim aslında öğretmenin özerkliğini vermesi anlamına geliyor. Öğretmenlere sınıf içerisinde özerklik tanıyarak, onlara geniş hareket etme imkanları sağlayarak eğitimin kalitesini aslında arttırdığını söylüyorlar. Bu noktaya gelmeden önce her bir faktörü incelediğimizde, kendimize de kıyasladığımızda öğretmenlere verilen özerkliğin aslında verilesiye kadar belli bir seviye göstermiş olması da önemli. Biz şu anda mevcut sistemde öğretmenlere çok yüksek bir özerklik tanırsak öğretmenler aslında istediğimiz noktada hareket etmeyeceklerdir. Kademeli olan bir durum bu. Çalışan, güzel ve sistemli bir müfredatın olduğunu bildikten sonra, öğretmenler bu müfredatı tıkır tıkır işlettikten sonra, biz bundan emin olduktan sonra öğretmenlere tabii ki de özerklik hakkı tanıyabiliriz. Öğretmenler sınıf içerisinde bakanlığın belirlediği müfredat konularını işlemenin yanı sıra kendi sınıfı için öğretilmesini düşündüğü yetkinlikler ve becerileri de ekleyebilir. Dördüncü faktör ise yönetişim olarak karşımıza çıkıyor. Eğitime nüfuz edebilecek her türlü paydaşın düzenli olarak eğitim sistemine yönelik Doneler verdiğini ve iyi nasıl, kötü nasıl gidip gitmediğini aslında incelediğini görüyoruz. Yani kapsamlı, toplumun tamamında kapsamlı bir eğitime yönelik değerlendirme ve iyileştirme eğilimi var. Tabii son olarak da çağdaş eğitim sistemlerinin getirdiği duyarlılık ve öğrencinin kişiye özgü olduğu bilincinden hareketle çeşitli ve duyarlı okul ağını aslında kurduklarını, gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Bunun anlamı şu şekilde: her öğrencinin kendisine özgü olduğunu bilerek ona uygun eğitim ortamı sağlayarak öğrencinin en iyi ortamda eğitim görmesini sağlamak anlamına geliyor. Bu çalışmayla ilgili oluşturulan kitabı kaynaklarda bulabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ama şahsi düşüncem, biz e, Türkiye olarak yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi kendimizi Finlandiya ile Estonya ile kıyaslamak oluyor. Buradaki kişisel düşüncemi söylemek istiyorum. Kıyasladığımız ülkelerin kendimizle denk olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bahsettiğimiz ülke Finlandiya, bahsettiğimiz ülke Estonya, bahsettiğimiz ülke Belçika. Bu ülkeler hem nüfus olarak küçük ülkeler ve bir karar verildiğinde, bir politika değişikliği yapıldığında uygulanması daha kolay, etkilerinin görülmesi daha kolay olan ülkeler. Bunun tam tersine ülkemiz coğrafi olarak çok geniş, nüfus olarak çok yoğun. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. İkinci eleştirimse hiçbir ülke bir sistemi birebir kopya edip de kendi sistemlerine entegre edemez. Bu imkansız bir şey. Hani e, tarih dersinde öğreniyoruz. İşte Cumhuriyet kurulduktan sonra işte Medeni Kanun bilmem ne ülkesinden örnek alınarak devşirilmiştir. Devşirilmiştir. Birebir getirilemez. Veya işte ceza kanunu bir ülkeden alınarak devşirilmiştir. Bunlar ülkemize uygunlaştırılarak sürülebiliyor. Biz bir sistemi, bu bir ekonomik sistem de olabilir, bu bir hukuk sistemi de olabilir, bu bir eğitim sistemi de olabilir. Hiç fark etmez. Biz bir sistemi doğrudan alıp kendimize oturtamayız. Yemez. Kendimize göre entegre etmemiz gerekiyor. İnternette orada burada çok fazla ben görüyorum. Çok sinir oluyorum gerçekten. Finlandiya'da dört saat eğitim veriliyormuş, ders veriliyormuş, ödev verilmiyormuş. İşte pilates toplarıyla ders yapılıyormuş. Ama orası işte Finlandiya. Onlar Fin öğrencileri. Ülkenin adı Finlandiya, Türkiye değil. Bu sistemi nihai bir hedef olarak göstermek okey. Ama doğrudan şu an o sistemi alıp Türkiye'ye koymaya çalışsan patlarsın. Büyük sıkıntı yaşarsın. Hani kademelilik denen bir olay var. Biz oraya bir anda dan diye gidemeyiz. O seviyeye gelebilecek durumda olmalıyız. Öğrencileri önce sırada oturtmayı bilmeliyiz. Ardından pilates toplarında oturtalım. Öğrenciler önce ödev yapma alışkanlığını kazandırmalıyız. Ders çalışma kültürünü oturtmalıyız. Ondan sonra ödev vermeyelim. Gerek yok. Çünkü o çocuk zaten ödev yapma alışkanlığını kazandıysa, ders çalışma kültürünü edindiyse o çocuğa ödev vermenin bir mantığı yok. Çocuk zaten eve geldiğinde bilecek, ben bu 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 dersleri öğrendim. Bugün bunları tekrar edeyim.
Yarın bu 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 dersleri çalışacağız. Onları da bir önden göz gezdireyim. Çocuk bunu yapabiliyorsa biz zaten ödev vermemize gerek yok. Hani anlatmaya çalıştığım şey tam olarak bu. Hiçbir sistem kopya edilerek bizim ülkemize getirilemez. Kendi özgün sistemimizi oluşturmalıyız. Ve bu konuda çok da aslında ısrarcı bir bakış açısına sahibim. Kendi sistemimizi kendimiz oluşturmalıyız. Ha şöyle bir şey, kendimize olmak istediğimiz, ulaşmak istediğimiz nihai bir hedef önce oluştururuz. Ardından oraya basamak basamak nasıl gideceğimizi söyleriz. Bir geçiş süreci olur. En sonunda istediğimiz noktaya varmış oluruz. Yani ben böyle düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda yazmayı kesinlikle unutmayın. Estonya'nın ikinci haberi olarak eğitimde öğrencileri yapay zeka ile güçlendirmek başlığı karşımıza çıkıyor. Bunun için aslında Estonya'nın biz daha gerçekçi bir adım attığını görüyoruz. Çünkü herkes e, yapay zekanın gelişmesiyle beraber, teknolojinin gelişmesiyle beraber bunu eğitimde nasıl kullanabiliriz ile ilgili türlü fantezi hayaller kurabiliyor. Ama Estonya bunu aslında bir çalıştaya dökmüş ve öğretmenlerle yapılan çalıştayda öğretmenlere siz yapay zekayı nasıl kendi dersinizde kullanabilirsiniz diye bir soru sormuşlar. Bunun üzerinden yapılan çalışmanın sonuçlarını haber olarak aslında bakacağız. Öğretmenlerin yapay zekaya bakış açısı birazcık farklı. Tabii ki de birazcık tutucu olmakta haklılıkları var. Öğrencilerin yapay zeka üzerinden yaptıkları ödevlerle, ki bu arada Estonya'da ödev var, Finlandiya'da yok veya var bilmiyorum ama Estonya'da ödev hala kullanılıyor. Öğrencilerin ödevlerini yapay zeka botları üzerinden yapması aslında birazcık bunlar işin çakallığına vurmak gibi görüyorlar. Haklılar. Ama bunu yasaklayarak, önüne geçerek kullanmak yerine öğrencileri yapay zeka botlarını nasıl kullanacağını aslında öğretmeye çalışmaları gerekiyor. Kendileri de yine o şekilde söylüyorlar. Kendi derslerimde şu kısımda kullanabilirim, bu kısımda kullanabilirim. Fen dersleri için burada kullanılabilir. Sosyal dersler için burada kullanılabilir. Matematik dersi için şunu öğretirken kullanabiliriz gibi yorumlarda bulunmuşlar. Ayrıca buna ek olarak yapay zeka ile nasıl iletişim kurarak istediğimiz sonucu alabileceğimizi de öğretilmesi gerektiğini söylüyorlar. Yani istiyorlar ki öğrencileri yapay zeka botlarıyla kısa zamanda yüksek verim alarak etkileşim kursunlar ve ondan yüksek verim alsınlar, yüksek bir şekilde faydalansınlar istiyorlar. Tabii bunu yaparken onların G D P R diye bahsettiği, bizim için K V K K dedikleri kişisel verilerin kullanımı kanununa da uymaya çalışıyorlar, uymaya gayret gösteriyorlar. Bu noktada birazcık da çekingen davranmalarını anlayışla karşılayabiliyoruz. Öğretmenlik içerisinde farklı meslek gruplarıyla yapılan aslında bu çalışmada örnekleri birebir baktığımızda İngilizce'de koşul cümlelerini açıklamak için yapay zeka botunu kullanabileceklerini söylüyorlar. Veya doğa ile ilgili metinler yazmak için kullanılabilir. Nükleer enerji konusunu öğrencilerle tanıştırmak için kullanılabilir. Yapay zeka konuşma botunu kullanarak video çekme senaryoları oluşturulabilir ve bunları senaryoları gerçek videolara çevirebilir. Kendi müfredatlarında dokuzuncu sınıf kimya dersinde saf madde olarak karbon konusunun bütününün işlenmesi için kullanılabilir. Bir araştırma makalesi oluşturmak için kullanılabilir. Ya da bir bilim kurgu öyküsü yapay zeka botuyla yazılabilir olarak burada örnekler görüyoruz. Ayrıca Estonyalı öğretmenler ısrar üstüne ısrarla Yapay zeka hakkında öğretmenlerin daha kapsamlı bilgi sahibi olmaları gerektiğini düşünüyorlar ve bununla ilgili eğitim almakta talep gösteriyorlar. Haberin detaylarında da öğretmenlere yönelik yapay zekaya dayalı ufak taktikler verildiğini de görüyoruz. Üçüncü habere baktığımızda Estonyalı öğrencilerin okul dışı vakitlerini nasıl geçirdiğine dair bir araştırma yapıldığını görüyoruz. Estonya'da okul içinde geçirilen vakitler çok uzun olmamasına rağmen eğitim süreci uzunluğuyla devam ediyor. Okuldan ayrılan öğrenciler hobi eğitimi adı altında farklı kurum ve kuruluşlardan aslında yaygın eğitim, bizim bahsettiğimiz şekilde eğitim almaya devam ediyorlar. Ülkenin farklı birçok yerinde gençlik eğitim merkezleri, biz bu tabiri kullanıyoruz. Gençlik eğitim merkezleri üzerinde öğrenciler masa oyunları, işte masa tenisi, sporlar, sanat çalışmaları, tiyatral çalışmalar gibi gibi birçok aktiviteye katılıyorlar ve bunun üzerinden kendilerini hobi eğitimi üzerinden eğitmiş oluyorlar. Bütün bunlar aslında öğrencinin isteklilik göstermesine bağlı. Okulun süresi kısıtlı ama arta kalan büyük vakitte öğrenciler bu vakti değerlendirmek için kendi keyif alanlarına göre hobiler belirleyerek bu hobiler üzerinden eğitim almaya devam ediyorlar. Yani eğitim okulla sınırlı kalmıyor, farklı ortamlarda da devam ediyor. Buradan şunu anlıyoruz ki Estonyalı öğrenciler aslında eğitimden keyif alıyor. Eğitim için kendi vakitlerini harcamaya devam ediyorlar. Yalnızca bu bile Estonya'nın eğitim sistemini bizim için birebir kopyalayamayacağımız anlamına geliyor. Çünkü ben biliyorum ki öğrencilerin büyük çoğunluğu eğitim için isteksizlik duyuyor. Ortada büyük bir isteksizlik var. Öğrenmeye karşı bir kapalılık var. Öğrenci okul bitse de hemen eve gitsem, eve gittikten sonra ne yapacaksın? Estonyalı öğrenciler gibi kitap mı okuyacaksın? Tiyatro mu yapacaksın? Bir bale gösterisine mi gideceksin? Masa tenisi mi öğreneceksin? Bir spor dalı mı öğreneceksin? Bir bale mi öğreneceksin? Yok. Eve gideceğim, yatacağım. Telefon oynayacağım. Televizyon izleyeceğim. Çıkacağım sokakta top oynayacağım. Topu orada da öğretiyorlar. Yani formal ya da informal fark etmeksizin eğitimden bir uzaklık görüyoruz. Eğer zorunlu olmamış olsaydı okullara da bu öğrencilerin gelmek istemeyeceğini, gelmeyeceklerini söyleyebiliriz. Evet, Estonya davasını kapattıktan sonra İsviçre'ye baktığımızda ki İsviçre'de yüksek gelir düzeyinin yanı sıra O E C D ülkelerinin de üstünde seyrederek PISA sınavında Avrupa'da ilk üç, ilk dört sıralarda, yanlış hatırlamıyorsam ikinci sıradaydı, yer alıyor. Habere baktığımızda öğrencilerin yüzde kırkının staja, yani mesleki deneyime güvendiğini söylüyorlar. Okulların yönlendirmeleriyle yapılan mesleki stajların, mesleki deneyim çalışmalarının öğrencilerin yüzde kırkına gönül rahatlığıyla bir güven verdiğini görüyoruz. Stajlar yalnızca ülke içiyle kalmıyor. Kendi yakınlarındaki ülke dışı meslek deneyimlerine de öğrenciler katılım göstererek farklı deneyimler elde etmiş oluyorlar. Öğrenci bir yandan da aslında bu durum rahatlatıyor. Mesleki deneyimi okul içerisinde almakla beraber öğrenci mesleği okuldayken tatmış oluyor ve mesleğe birebir içine girdiğinde büyük bir korku yaşamaktan aslında kendini alıkoymuş oluyor. Haberin detaylarına baktığımızda hangi meslek grubunun hangi düzeyde stajlara katılım gösterdiğini de burada görebiliyoruz. Örnek olarak bu grafiğe baktığımızda bilişim teknolojileri meslek grubunun stajlara daha az katılım gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu grafik ve diğer grafikleri incelemek isterseniz kaynaklar üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, Avrupa haberlerinde çok iyi, çok pembe, güzel, e, toz pembe haberlerden bahsettikten sonra şok edici, çarpıcı bir haberle karşınızdayız. Habere başlamadan hemen önce şundan bahsetmek gerekiyor. Belçika'nın, haberimiz Belçika ile alakalı. Belçika'nın Fransızca, Almanca ve Felemenkçe olmak üzere üç tane ana dili var. Ve bu üç ana dilde de eğitim vermeye devam ediyorlar. Fransızca konuşan Eğitim Bakanı Caroline Desir'in ofisinde elli torba kokain bulunmuş. Yani bir bakanın ofisinde elli torba bir kokain bulunmuş. Uf! Avrupa için büyük sansasyon yaratan haberlerden aslında bir tanesi karşımızda. Tabii ki de Eğitim Bakanı ile doğrudan alakalı değil. Onun altındaki çalışanlarıyla alakalı bir durum. Bu konuyla ilgili altındaki çalışanların içerisinden sekiz tane kişi tutuklanmış. Herhalde ne diye düşündüler? Bakanın ofisine kimse bakmaz diye mi düşündüler? Ne yaptılar? <laughs> Yine Belçika'dan ikinci haberimize baktığımızda, neden bilmiyorum, Belçika ile ilgili haberler çok olumlu görünmüyor. Balen şehrindeki bir ilkokul öğrencisi öğretmenlerine ve okuluna yönelik yaptığı tehditler nedeniyle gözaltına alındı. Ufak yaşta bir ilkokul öğrencisi açtığı TikTok yayını üzerinden okuluna yönelik ve öğretmenlerine yönelik kendisi için çok büyük hakaretler ve tehditler savurduğunu görüyoruz. Ardından öğrenci gözaltına alınıyor. Tabii ki de yaşı çok küçük olduğu için üzerine işlem uygulanamıyor. on iki yaşından daha küçük olduğunu tahmin ediyorum. Bu durumla alakalı öğrencinin okuluna her sınıfa bir psikolog yerleştirilerek öğretmenin ve öğrenci arkadaşlarının psikolojilerinin daha iyi olması için destek sağladıklarını görüyoruz. TikTok'la ilgili veya diğer sosyal medya platformları ile ilgili yorum ve görüşlerimi ilerleyen videolarda, diğer başka zamanlarda açıklamayı tercih ediyorum. Ama TikTok'a karşı bakış açım hiç ama hiç iyi değil. Eğer beni duyan, dinleyen herhangi bir veli varsa ya da öğretmenlerimiz, öğretmen meslektaş arkadaşlarım varsa onlardan tek ricam, tavsiyem öğrencileri, çocuklarınızı belli bir yaşa kadar sosyal medyadan uzak tutun. Orası yetişkinlerin girdiği yerler, yetişkinlerin içerik oluşturduğu yerler, çocuklar için uygun yerler değil. En iyi ihtimalde bu gibi olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz ki tam tersine bunların çok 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 daha büyük, saçma, olumsuz durumlarla karşılaşabilirler öğrenciler. Bunların olmasını kesinlikle istemeyiz. Onlar hepsi bizim çocuğumuz. O yüzden telefonu verdiğiniz zaman, telefonu çocuklar ele geçirdiği zaman nereye girdiğine bir göz gezdirin derim. Evet, haberlerimiz içerisinden Avusturya'ya geçtiğimizde karşımıza farklı bir haber çıkıyor. Eğitim Bakanlığı Eğitim Yardımcılığı adı altında yeni bir meslek tanıttı. Tanıttıkları mesleğin detaylarına baktığımızda, eğitimci yardımcısı ne yapar diye sorguladığımızda derse girip çıkan öğretmenlerin arka planda ihtiyaç duydukları hizmetleri aslında sağladıklarını görüyoruz. Tahminimce ne gibi olabilir? Öğretmenlerin bir doküman hazırlığı isteği olabilir. Eğitimci yardımcısından bunu rica edebilirler. Bir Fotokopi çıkartılması, bir resmin hazırlanması, bir sununun, slaytın düzenlenmesi olabilir. Arka planda yapılan ve öğretmenleri aslında bazı öğretmenlere yük olarak gelen evrak işlerini tamamlamakta yardımcı olabilirler. Ya da öğretmenler belirli aralıklarla rahatsızlanabiliyorlar, hasta olabiliyorlar ve rapor alıp okula gelmeyebiliyorlar. Bu derslerin tam olarak boş geçmesindense bir gözetimci olarak sınıfa girerek sınıf kontrolünü sağlamakta yardımcı olabiliyorlar. Aslında bu haber bana çok uzak gelmiyor. Özel okulda çalıştığım dönemde bizim için de bunun benzeri bir kavram vardı. Gölge öğretmen kavramı bizim için burada karşımıza çıkıyor. Teknikler olarak kullanılan bir yöntem aslında. Gölge öğretmen daha çok bir özel öğretim öğrencisine yönelik kullanılan bir tabir. Sınıfta bir özel öğretim öğrencisi varsa öğretmenle beraber öğretmene yardım etmesi ve özel eğitim öğrencisinin davranışlarını incelemesi, yer yer kontrol etmesi ve önlem alması bakımından sınıfta bir gölge öğretmen bulunuyor. Buna gölge öğretmen denmesinin sebebi de ana öğretmen dersini anlatmaya devam ediyor. Arka planda bir gölge öğretmen var ve hem dersi gözlemliyor hem de özel eğitim öğrencisi bakımından asayişi sağlandığına emin oluyor. Şahsi olarak bu eğitimci yardımcısı kavramına bayıldım. Ee, bu bahsettiğim şekilde değil, daha farklı bir metot üzerinden aslında. Eğitimci yardımcısı kavramını bu haberden sonra benim için kanalımızda çok sık göreceğinize inanıyorum. Bunun üzerine birazcık durmayı çok istiyorum. Çünkü gerçekten bu eğitimci yardımcısı kavramı doğru bir şekilde kullanıldığında eğitim sisteminin aksayan kısımlarını rahatlıkla çözebilir. İlerleyen videolarımızda da bununla ilgili yine bahsedeceğim. Slovakya'ya geçtiğimizde Slovakya Eğitim Bakanlığı'nın PISA sınavında öğrencilerin gösterdiği başarısız durumu birazcık pandemiye bağladığını görüyoruz. Ama burada haberin içerisinde bile bir çelişki var. Çünkü O E C D ortalamasında bile bir gerileme var diye bahsediyor pandemi sebebiyle. Ama Slovakya bunun da gerisine düşerek O E C D ortalamasının altında kalmış. Yani pandemi sürecini çok olumsuz bir şekilde atlattıklarını düşünmezsek eğer pandemiden bağımsız olarak Slovakya eğitimini etkileyen başka bir durum olabilir. Ama Eğitim Bakanlığı bunu görmezden gelerek işte pandemiden dolayı bizim eğitimimiz bu, bu kadar kötü görünüyor, yoksa bizim eğitimimiz PISA'da daha iyiydi gibi bir tutum sergileme yoluna gitmiş. Slovakya'nın ve bültenimizin son haberine baktığımızda bir eğitimciyle yapılan podcast üzerinden bir haber karşımıza çıkıyor. Jura Hips ile yapılan, umarım doğru okuyorumdur, bu podcast'in aslında Slovak eğitimine karşı bir eleştiri olduğunu görebiliyoruz. Burada farklı olumsuz durumlara karşı çözüm yolları ve çözülmesi gerektiğine dair doneler görüyoruz. Örnek olarak okuma yazma bilmeden eğitim öğretim sürecinden ayrılanların sayısının arttığını söylüyor ve bunun ilerleyen süreçlerde ülkesini karıştırabileceğini, parçalayabileceğini iddia ediyor. Buna örnek olarak da Einstein'ların, Da Vinci'lerin alelade bir şekilde eğitim sistemlerinden çıkmadığını, üstün güzel bir eğitimle parladıklarını ve kendilerini gösterdiklerinden bahsediyor.
Haklı. Kendi Slovak çocuklarının yurt dışına kaçmasını engellemek için onlara kendi ülkelerinde, ana vatanlarında daha iyi bir eğitim sunmaları gerektiğini söylüyor. Haklı. Son olarak eğitimde kendi yaptıkları hataları iyi okumaları gerektiğini ve bunlardan ders almaları gerektiğini söylüyor Juraj Hips. Haberlerimizin tüm detayları kaynakçamızda yer alıyor. Buradan yola çıkarak haberlerimizin ayrıntılarını inceleyebilirsiniz. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, eğitimle kalın.